Akşat beni mahvedecek şimdi. Evle ilgilenmeye başladığım ilk gün ve ben anahtarları şimdiden kaybettim. Hey! Neden anahtarları aldın ki? Şu anda zaten çok şeyle uğraşıyorum. Bir de bu eksikti. Getir onu. En az Akşat kadar inatçısın değil mi? Getirir misin lütfen? Neden böyle yapıyorsun ki? Dur dedim. Dur lütfen. Lütfen yalvarıyorum sana. Dur lütfen, lütfen, lütfen. Kal orada, kımıldama. Bak sana Kator diyeceğim yoksa inatçısın. Hadi dur biraz lütfen. Sakin ol. Bak dur. Çok yordun beni lütfen. Kator! Dur tamam, kımıldama oradan. Lütfen bak. Aa, Kator, sen iyi misin? Ha?
Kator mu? Kim bir güvercine Kator adını verir ki?
Senin isminle bağdaştırdım Akşat. O da senin kadar inatçı. Ona bu ismi vermek istedim, o kadar. Bir sorun mu var? Sürekli kanatlarını çırparak beni pır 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 diye rahatsız etti, o kadar işte. Ben de kovalamak istedim. Gel buraya. Kator yaralanmış. Kator neredesin?
Kator yaralanmadı.
Ha?
Sen yaralanmışsın.
Nasıl yani?
O senin kanın.
Ne?
Elin kesilmiş.
Ha? Benim kanım.
Guddan, Guddan.
Guddan. Guddan aç gözlerini, ne oldu? Kesin numara yapıyor. Hadi kendine gel. Birkaç damla kan yüzünden mi korktun?
Biraz bile kan kaybetmenin nasıl bir his olduğunu bilmiyor musun sen? Şuraya bak. Aman tanrım. Bir nar yemek zorunda kalacağım. Vücudumdaki kan azalmış olmalı şimdi.
İnanılmazsın.
Kator dur. Yapma.
Güvercinim burada. Lütfen onu alır mısın? Yapacak işlerim var.
E, tamam. Kator gel buraya. Tamam. İyi oldu. Zaten Akşat'ın yanında kalmana hiç gerek yok. Eğlenmeyi bilmiyor bile. Ancak insanları azarlamayı biliyor. Benimle kal sen canım. Birlikte eğleniriz.
Ona benim adımı verdiğin kesin. Ama tavırları tıpkı senin gibi. Söylediklerimi bir kenara yaz. Uzun süre burada kalmayacak.
Kator! Kator! İşte buradasın. Uçtun ve buraya geldin değil mi? Ha? Daha ilk günden beni utandırdın baksana. Ondan uzak durman lazım. Şimdiden seni etkilemeye başladı bile. Dinle beni. Sana Kator adını vermeme rağmen bana yardım etmen gerekecek canım. Etrafta çırpınıp durdun. Ben de seni kovaladım işte. Bugünden itibaren aynı enerjiyle ev işleriyle ilgileneceğim. Sen de bana yardım eder misin lütfen? Yardım edecek misin Kator?
Kişisel antrenörünüz Hızlı Yaka hoş geldiniz. Başlayalım. Elinden gelenin en iyisini yap. Bu oldukça kolay. Kaldır ve tekrar aşağı indir. Güzel. Şimdi. Evet, evet. Şimdi karıştıralım. Bir, iki, bir, iki. Gayet kolay yapabilirsiniz. İşte bu kadar güzel. Ne kadar eğlenceli değil mi? Şimdi bacağınızı her iki tarafa doğru hareket ettirin. Bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Aa, kayınvalide ne yapıyorsun?
Yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi biraz daha hızlanalım ve...
Evet, zıpla. Evet, bu kadar iyi. Çok iyi. Şimdi hep birlikte sayalım.
Aa, dikkatli olsana kayınvalide.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Guddan.
Evet.
altı, yedi, sekiz.
Alarmlarımızı neden değiştirdin söyler misin?
Hızlanıyoruz.
Anlaşma şöyle.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Artık evle ben ilgileniyorum. O huysuz adam Akşat Jindal değil.
Harikasınız. Kollar.
Ve gördüğün gibi evdeki herkesin uykusunu almasını istiyorum, tamam mı?
Bir, iki. Şimdi bacaklar çömeliyoruz.
Herkesin uyuması lazım.
Evet, muhteşemsiniz. Çömeliyoruz. Doğrulurken
İyi oldu.
Sence evi yönetmenin doğru yolu bu mu? Güne böyle mi başlıyorsun? Akşat sabah yürüyüşünü ve egzersizini bitirmiştir ve her an buraya gelebilir. Ona kahvaltıda ne ikram edeceğiz düşündün mü? Uyuduğumuza dair bir bahane mi?
Niye öyle diyorsun ki? Mümkün değil. Rajva'da çapağından pilav ve tatlı. Lal Balti'den börek. Toso'dan gözleme ve krep. Pizza Bungalov'dan ekstra peynirli sebzeli pizza canım, olur mu?
Ay bekle bekle bekle. Bütün bu yemekleri biz uyanmadan önce mi yaptırdın yoksa yaptıracak mısın?
Her şeyi sipariş edeceğim. Neden kendim yapayım ki? Al bakalım Lakshmi. Kartı al. Aa, aman tanrım. Guddan buradayken endişe etmenize hiç gerek yok. Ben hallederim. Sipariş edebilirsiniz. Ne oldu?
Neden hiçbir şey anlamıyorsun sen? Uzun süredir bu evde yaşıyorsun. Bizi hiç restoranlardan yemek sipariş ederken gördün mü? Cindal Malikanesi'nde yaşayanlar ev yapımı yemekleri tercih ederler.
Kesinlikle.
Akşat'ın restoranından bile yemek sipariş etmeyiz biz. Bugün senin ilk günün. Ve hiçbir şeyin üstesinden gelememişsin.
Aa, hayır hayır Durgacığım. Her şeyin üstesinden gelebilirim. Sessiz olman lazım biraz lütfen. Biri seni duyarsa Akşat'ın restoranı kapanabilir, biliyorsun değil mi? Yapma o yüzden. Ve Lakshmi, ne istersen sipariş et canım. Tıpkı susadığımızda su içtiğimiz gibi canımız istediğinde de lezzetli bir şeyler yiyebilmeliyiz bence. Hadi çekinmeden ver siparişini.
Lakshmi Saru...
Guddan kızım.
Aman tanrım, bak sen şuna. Çok iyi görünüyorsun.
Bu şekilde giyinmem olmuş mu?
Anneciğim, doğru giyinmişsin. Harika görünüyorsun, baksana. Tamam, ver bunları. Her şeyi bırak. Buraya gel hadi. Sana egzersizleri anlatayım canım. Tamam, bu şekilde yapacaksın.
Durga abla, sen sakin ol. Bütün bunlar için stres yapmamalısın.
Aa, evet Durga abla. Büyük anneye bak. Şu anda dua etmesi gerekiyordu ama onun yerine egzersiz yapmaya başladı. Ve restorandan yemek sipariş edersek kimsenin bir sorunu olmaz. Eğer sorun yoksa yemek siparişini de veririz.
E ben ararım. E babaanne, ne yemek istersin?
Ne isterseniz sipariş edin siz. Hepimiz yemekleri paylaşabiliriz. İşte böyle.
Korktuğum şey buydu işte. Guddan'ın yönetimindeki aileye ne olacağını artık Tanrı bilir. Ama bunun olmasına izin vermeyeceğim. Herkesi kontrol altında tutacağım. Ailemin sirke dönüşmesine izin vermeyeceğim.
Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Ha. Demek geri döndün. Daha önce görmezden geliyordun. Niye geri döndün? Devam et hadi bakalım. Ukala ve güçlü davran. Hey! Yine yaramazlık yapıyorsun değil mi? Yaramazlık yapıyorsun. Dur bakalım. Dur dedim, kal. Kımıldama. Sakın kımıldama bir yere. Seni uyarıyorum bak.
Evi böyle mi yöneteceksin? Bu evdeki itibarını böyle mi koruyacaksın? Hiçbir şeyden haberin yok. Saat kaç biliyor musun? Sabahın onu. Henüz mutfaktaki işleri bile yapmadın. Kahvaltını yaptın, daha dua bile etmedin. Ne yapıyorsun? Hizmetçileri denetlemek ve işlerini doğru yapıp yapmadıklarını kontrol etmek senin görevin Guddan. Ama sen saçlarını kurutmakla meşgulsün.
Sanırım yüksek sesten korkuyor.
Bir şey mi söyledin?
Evet şey ben diyordum ki...
Evin anahtarlarını kolaylıkla eve geçirdiğinden emin olabilirsin. Ama bir evi yönetmek kolay değil. At arabası sürmek gibidir bu. Atları kontrol altında tutman gerekiyor. Atları kontrol altında tutamazsan tüm atlar farklı yöne doğru koşar ve arabayı kullanan da yüzüstü yere çakılır. Beni anladın mı? Sen beni dinliyor musun ha?
Evet. Kator kaç kurtul buradan. O seni bağışlamaz çünkü. Hadi.
Ne? Ne dedin sen?
Aa, hayır hiçbir şey. Evet. Durga diyordum ki... Ne söylüyordun sen? E, atları kontrol altında tutmakla alakalı. Bu arabalar savaşlarda kullanılır hani öyle diyordun ya. Ben sadece evi yönetiyorum. Bak ben hiçbir şey yapmadım. Sadece eski bozuk bir bisikleti tamir ettim o kadar. Bisiklet zincirini, dişliği ve patlamış lastikleri tamir ettim. Bisikleti kullanışlı hale getirmeye çalıştım. Şimdi üzerine binip dikkatli bir şekilde pedal çevireceğim o kadar. Çok yakında her şey yoluna girmiş olacak, göreceksin canım.
Aa, anlamadın değil mi? Anlamayacağını biliyordum. Sorun değil ama açıklayacağım. Otur lütfen. Hadi. Dinle beni. Evet. Tamam. Akşat'ın uzun yıllardır evin reisi olduğunun ben de farkındayım, evet. Yani onun adetlerine alışmışsınız. Ama bir şey söyleyebilir miyim sana? Bak Durga, dirayet ve disiplinin bir evi yönetmenin ön koşulları olduğunu iyi biliyor olman lazım. Evet. Hem neden endişe ediyorsun ki? Evi yönetmem gerekiyor ve ben bunu başarıyorum. Kayınvalideniz olarak görevlerimi yerine getiriyorum. Ve de bu bende olduğuna göre her şeyi yapabilirim. Evet, sen bana güven yeter. Affedersin. Ha, ben alırım. E, tamam. E, tamam.
Sorumluluklarını yerine getireceksin. Böyle mi? Anahtarları bile düzgün tutamıyorsun. Kendine kayınvalide demek senin için kolay olabilir ama öyleymiş gibi davranmak oldukça zor. Kayınvalide, anne, kız ve gelin kendi rollerini oynamak zorundadır. Bu şaka değil. Akşat anahtarları sana verdi. Ama bu seni artık evin reisi olarak gördüğüm anlamına asla gelmiyor, tamam mı? Bu unvanı kazanman ve sınırlarını bilmen gerek. Bir şeyi unutma. Bu aileye karşı görevlerini yerine getirirken hiçbir hataya müsamaha göstermeyeceğim. Asla.
<laughs> Özür dilerim. Çok basit bir şeyi karmaşık hale getirdin. Ama özür diliyorum senden. Halledeceğiz. Aa, affedersin, affedersin. Kulağa o kadar karmaşık geldi ki kendimi tutamadım. Bir şey yapalım. Hadi. Aşağı birlikte inelim, olur mu? Gidip yeni yöntemlerimi herkesin beğenip beğenmediğini kontrol edelim. Ne dersin? Hem bunun ev işlerini etkileyip etkilemediğini de iyice görmüş oluruz. Ve yeni yöntemlerin yeterince iyi olmadığı sonucuna varırsan da o zaman onları değiştiririm. Tamam mı? Hadi birlikte inelim. Hadi gel.
Ee, e, e, Ece, bizim suçumuz yok. E, kayınvalidem bizden yemek sipariş etmemizi istedi. Biz de yaptık. Yani... E...
Evet Akşat ve biz aslında...
Ah, vay canına. Oh, harika kokuyor. Bu her gün yeni bir şeyler yiyeceğimiz anlamına geliyor.
E, ne yapıyorsun? Hastalanacaksın.
Hadi ama oradan. Siz çocuklar hep böyle şeyler yiyerek büyüdünüz. Sırf şimdi zenginsin diye bunun sağlıksız olduğunu düşünüyorsun. Akşat sen bile böyle yemekleri severdin. Lal Balti'den börek sipariş edene kadar kahvaltı yapmayı inatla reddederdin.
Günaydın baba.
Hadi gel Durga. Sana göstereyim. Bütün işleri bitirdim bak. Herkese günaydın. Bugün evle ilgilendiğim ilk günüm oluyor. Umarım herkes için sipariş ettiğim kahvaltıyı beğenmişsinizdir, değil mi? Umarım herkes mutludur. Ve eğer herhangi biriniz bundan hoşlanmadıysa o zaman çok özür diliyorum. Herkesin neyi sevdiğini bilemezdim, öyle değil mi? <laughs> Tamam Vardan, bugün işe gitmene hiç gerek yok bence.
Nedenmiş o?
Ee, Akşat lütfen ben konuşurken araya girme, olur mu? Ya unutursam ne olacak? Ya gerçekten de unuttum. Ne söyleyecektim?
Bugün işe gitmeme gerek olmadığını söyledin.
Ha, evet doğru. Ee, Vardan bugün restorana gitmene hiç gerek yok bence. Ve bugün Lakshmi ile güzel bir film izleseniz çok daha iyi olacaktır. Filmi bence Lakshmi seçsin. Ha?
Öyle mi? Madem gelinin için bir planın var, bugün restoranda hesapları kim denetleyecek? Onu da düşünmüş olmalısın ha? Onu da söyle.
Tabii ki düşündüm. Bugün hesapları yönetecek olan Sarasvati olacak. Evet. <laughs> Sarasvati'nin işletme diploması var çünkü. Çok akıllı ve çalışmaya da çok istekli biri. Yani Sarasvati hesapları yönetecek. Çok basit Akşat.
Kayınvalide ben Akşat'ın restoranına gidip ofiste çalışabilirim artık.
Evet, elbette çalışabilirsin. <laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Kararlarına karışmayacağımın sözünü verdiğimi hatırlıyorum. Ama bir şeyi aklından çıkarmamanı rica ediyorum. İleride pişman olacağın kararlar verme sakın.
Acaba nasıl anlatabilirim Akşat, söyler misin? Ha? Nasıl anlamanı sağlarım?
Guddan sonuçlardan korkmuyor Akşat. Bana tek bir şey söylesen. Onları en son ne zaman böyle gülümserken gördün söyler misin lütfen? Hatırlıyor musun? Ama neyse boş ver. Eminim hatırlamıyorsundur. Ben sana bir şey söyleyeyim en iyisi. Bundan sonra her gün herkesin yüzünde bir gülümseme göreceksin.
Yüzüne bakmaya bile dayanamıyorum. Her neyse, kahvaltının tadını çıkarın.
Bu gerçekten güzel. Herkesin sevdiği şeyi yapmasına izin vermelisin.
Gördün mü? Bence gereksiz yere endişe ettin Durga. Ama ben size her şeyi güzelce yöneteceğimi söylemiştim zaten, değil mi? Benim yöntemlerim hakkında hep şüpheci oldum biliyorum ama... Herkesin ne kadar mutlu olduğuna baksana lütfen, endişe etme. Yeteneksiz olduğumu düşünüyorsun ama kayınvalideniz yapabilir. Yani demek istediğim... Şey, Lakshmi ve Sarasvati'nin kayınvalidesi demek istedim.
Senin ve diğerlerinin hakkında ne kadar yanıldıklarını göreceğiz. Ve benim hiçbir şey yapmam gerekmeyecek Guddan. Sen eminim kendi kendine kaybedeceksin. Ev işleriyle ilgilenemeyeceksin. Gerçek anlamda bir kayınvalide de olamayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.